Her zamanki gibi evde boş boş oturup manga okuyordum. O sırada aklımdan şunlar geçiyordu. Japonca çalışmak, hayır şu an istemiyorum. Spor desek spora da gidiyorum zaten, gerek yok. Çizim yapabilirim ama zaten hep yapıyorum. Biraz farklılık lazım. O sırada okuduğum mangaya baktım. Manga da bana baktı. Ve kararımı vermiştim. Bugün günlerden 8 Aralık 2023. Bugün benim için yeni bir deneyimin başladığı gün. Bu seride tamamen sıfırdan bir manga yapacağız. Ne kadar çizimim mükemmel olmasa da her zaman deneyimlemek istediğim bir şeydi manga yapmak. İlk olarak bu videoda manganın hikayesini ve ana karakterlerini tasarlamayı düşünüyorum. Bu seride bu mangaya sizlerin de el atmasını istediğim için eğer bir şeyi daha farklı yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. O halde başlayalım. İlk öncelikle yapmam gereken grafik tabletimi önüme çekmek, yeni bir sayfa açmak. Bir manga sayfasının boyutu ne ki? Bunun üzerine hemen hızlıca internette kısa bir araştırmadan sonra manga boyutunu öğrendim. Genişliği 508 ve yüksekliği 677.333 olması gerekiyormuş. Bunun üzerine Clip Studio programını açıp yeni bir proje kısmına Webtoon'u seçtim ve yeni bir sayfa açtım. Ve evet, bu benim istediğim sayfa boyutuydu. Ama buralara sonraki videolarda geleceğiz. İlk öncelikle hikayemizin ana konusuna karar vermeliyiz. Fazla fantastik bir hikaye olsun istemiyorum. Ve içinde kesinlikle dram barındırmasını istiyorum. Evet, bu çok fazla vaktimi alacak.
One eternity later.
Oh, sonunda hikayemizi çekmeyi başardım. Videoda konuyu olduğunca kapalı okuyacağım ki spoiler vermeyeyim. Ana karakterimiz Yuki Shimizu, karakterin çizimine yine bu videoda geçeceğiz. Çocuk yaşta ailesini kaybetmiş, sokaklarda kötü bir çevreye düşüp suça karışmış bir gençtir. Yuki, karıştığı bir kavga sonucu hafızasını tamamen kaybeder ve sonrasında kendini müziğe verir. Zaman geçtikçe Yuki'nin çaldığı notalar pişmanlıklara dönüşür. Eski benliğini yavaş yavaş hatırlamaya başlayan Yuki'nin verdiği iç savaşı konu alan bir dram hikayesi olacak bu manga. Şimdi Yuki Shimizu karakterine geçelim. Kendi fikrimce Yuki'nin yüzünde yaralar olmalı. Bu yaralar Yuki'nin geçmişinin bir anahtarı olacak. Eski benliğini hatırlamasına yardımcı olacak. Ve ikinci gün. Bu arada saçımı kestirdim. Bir de odama yılbaşı ile alakalı bir şeyler yaptım işte. Bu arada hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Her neyse, konumuza dönelim. Çocuk Yuki yaklaşık 16 yaşlarında olacak. Hafızasını 18 yaşlarının başında kaybedecek. Çocuk Yuki öfke, nefret ve coşku duygularını temsil edecek. Saldırgan, kibirli ve kötümser olacak. Hafızasını kaybeden Yuki ise sevgi, üzüntü ve şaşkınlık duygularını temsil edecek. Yuki meraklı, sevdiklerini ön plana tutan, güvenilir ve sakin bir karakter olacak. Yani anlayacağınız iki tane karakterimiz var. Aynı karakter olsa bile. Tipleme olarak hafızasını kaybetmemiş Yuki'ye kirli bir sweatshirt, kaybetmiş Yuki'ye ise az önceki duyguları göz önünde bulundurarak tamamen sade bir beyaz tişört uygun gördüm. Mavi saçlı, mavi gözlü bir karakter olacak. Omzu geniş, kaslı bir karakter olacak ve yaraları ise sol gözünün altı ve ağzının sağ tarafında olacak. O halde başlayalım. Şu anlık bu çizimi tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi mavi ve kabarık saçlara sahip, yüzündeki yaralar ve depresif yüz ifadesiyle öne çıkan bir karakter tasarlamaya çalıştım. Beyaz bir tişört giyiyor ve kaslı bir karakter yapmaya çalıştığım için omuzlarını oldukça geniş tuttum. Şimdi ise ikinci çizime geçeceğim. Ve şimdi yapacağım poz ise Yuki'nin yandan bakış açısı olacak.
Görmüş olduğunuz gibi bu da ana karakterimizin yandan görünümü. Tabii bunlar için böyle aman aman uğraşmadım henüz. Taslak üzerinden boyama yaptım sadece. Fakat belki daha sonrasında daha temize çekebilirim. Bir de bu var. Aslında bana sorarsanız gayet güzel ve istediğim gibi bir karakter oldu. Fakat şu an daha çok okuyucu kitlesine yönelik bir karakter tasarlamak istiyorum. Bu sebepten bu çizdiğim karakter yüksek ihtimalle yan karakterlerden birisi olacak. Yuki'yi çok daha detaylı bir karakter yapmak istiyorum. Neyse, şimdi ise yan karakterleri yazmamız gerekiyor. Hikayemizde etkili olan yaklaşık 5-6 adet karakterimiz bulunacak. Bunlardan birisi hafızasını kaybetmiş Yuki'nin eski benliği. Bunu ayrı bir karakter olarak söylememin sebebi gerçekten ayrı karakter olmaları. Onun harici hafızasını kaybetmiş Yuki'nin, artık böyle uzun uzun söylemeyeceğim, direkt eski Yuki yeni Yuki diyeceğim. Tiger adını verdiği küçük bir suç grubu. Bu grup 4 üyeden oluşuyor. Grup üyeleri sırasıyla lider olan Yuki, Shuichi, Uta ve Furuta. Her karakterin hikayenin ilerleyen kısımlarında hikaye etkisi olacak. Ama ne olacağını söylemeyeceğim tabi. Spoiler vermeyeyim diye. Ondan sonra yeni Yuki'nin karşılaştığı gizemli kız. Hikayemizin en ana karakterlerinden birisi bu karakter. İsmi Risa Chitanda. Karakterleri düşünürken harcadığım süre zarfında Risa'nın hikayesini yazmayı bitirdim bile. Risa'nın hikayesini okumak yerine sadece şunu söyleyebilirim. Yeni Yuki'nin kemanı keşfetme nedeni olan kişi Risa'nın ta kendisi. Fakat Yuki, Risa ile eski benliğinde karşılaşmıştı ve tanışmıyorlardı. Bu kısmı biraz detaylı yazdığım için basitleştirerek anlatmam biraz zor. O yüzden diğer karakterlere geçiyorum. Diğer bir karakterimiz Yuki'nin en yakın arkadaşı olan Amane Midorikawa. Bu karakterin henüz hikaye etkisini ne düşündüm ne de yazdım. Fakat ileride güzel şeyler bulacağımı düşünüyorum. Sonrasında Yuki'nin hafıza kaybına yol açan rakip grubun yani Zetsubo grubunun lideri Ryu Yoshimi var. Fakat henüz eski Yuki'yi yazmayı tam olarak bitirmediğim için bu karakter hakkında henüz ismi ve hafıza kaybına nasıl yol açtığı hariç hiçbir fikrim yok. Son olarak Yuki'nin hayranı olan iki kız var. Asumi Takahara ve Emi Yuriko. Hani şu Arabalar filminde ya da Cars filminde Şimşek'e hayran olan kızlar vardı ya. Aynen o şekil. Onların hikayeye katkısı çok çok büyük olmasa da onlar sayesinde okuyucuda güzel etki bırakabilecek sahneler düşündüm. Ha bu arada ben bunları anlatırken aynı zamanda olay örgüsünü de yazmaya başlamıştım. Tabii ki olay örgüsü çok uzun süreceği için bir kısmını yazabildim. Yani burada anlayacağınız ilerleme kaydediyoruz. Şimdi yapmak istediğim şey yan karakterlerin çizimleri ve karakter analizleri. Fakat bunlara başlamadan önce kısa bir şey soracağım. Eğer bu serinin bir sonraki videolarında hikayeyi çok daha detaylı anlatmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben bilerek üstü kapalı anlatıyorum. Çizimlere ve bir sonraki gelişmelere 3. günde devam ederiz artık. 3. gün gelişme var. X1 yayın eviyle iletişime geçtim. Bu yayın evi Türk mangakaların eserlerini paylaşmak istiyorlarmış. Aklımdaki konuyu ve karakterleri anlattım. Fakat bu projeye başlamak için benden daha detaylı bilgiler istediler. Örneğin hikayenin geneli, ana ve yan karakterlerin analizleri ve karakter taslakları gibi şeyler istediler. Bu sebepten bu saydığım şeylere daha fazla ağırlık vereceğim. Genel hikayeyi yazmama rağmen yine aynı şekilde videoda okuyamam. Bu yüzden hızlıca ana ve yan karakterlerimizin analizlerini sizlere açıklayacağım. Ve çok fazla karakter olduğu için çok hızlı açıklayacağım. Eski Yuki mantıklı yüksek kas oranına sahip Tiger grubunun lideri 1.82 boylarında 95 kilogram mavi gözlü ve mavi saçlı olarak düşündüm ama değişebilir dediğim gibi.
hırsız ve kinci. Sevdiği şeyler spor, kediler, arkadaşları onları aşağılamayı sevdiği için güçsüzler ve Risa. Sevmediği şeyler itaatsizlik, Ryu Yoshimi, uyumak, zenginler, senfoniler ve gereksiz bilgiler. Yeni Yuki eskisinden farklı olarak mantıklıdan çok sakin bir karakter, müzisyen ve güven veren bir karakter. Sevdiği şeyler spor, kediler, senfoniler, Risa, keman ve çevresi. Sevmediği şeyler gürültücü insanlar, eski hali, gördüğü rüyalar yüzünden uyumak ve zorbalık. Tiger grubunun bir diğer üyesi olan Shuichi, gözlüklü, sakin, ortalama bir vücuda sahip, grubun beyni 1.73 boyunda 71 kilogram, kırmızı gözlü, siyah saçlı, zekası üzerinden kibirli. Sevdiği şeyler kitap okumak, astronomi, senfoniler ve satranç. Sevmediği şeyler kurallar, böcekler, tatlılar, tokmak kapı kolları. Evet, tokmak kapı kollarından nefret ediyor. Sonra bir diğer Tiger üyesi olan Furuta, kavgacı, ortalama bir vücuda sahip, grubun iş bitiricisi. 77 boylarında 83 kilogram, mavi ve mor gözlü ve kahverengi saçlı. Sevdiği şeyler para, alkol, 9 yaşındaki kız kardeşi ve video oyunları. Sevmediği şeyler kaybetmek, deniz, duygusallık ve birinin ona ne yapacağını söylemesi. Son Tiger üyesi ve Tiger'ın tek kadın üyesi olan Uta ise uyumlu, grubun rolcüsü, 1.62 boylarında 56 kilogram, sarı gözlü, mor saçlı ve yalancı. Sevdiği şeyler eski Yuki, uyumak, sosyalleşmek, kediler ve atıştırmak. Sevmediği şeyler ise yeni Yuki, sivilceler, köpekler, Yuki'nin düşmanları, kesici aletler ve sinek vızıldaması. Zetsubo grubunun kurucusu olan Ryu Yoshimi ise 1.84 boyunda 97 kilogram, yeşil gözlü, beyaz saçlı. Sevdiği şeyler çalışmak, saç bakımı, festivaller, spor ve resim. Sevmediği şeyler ise aylaklar, laubali insanlar, para, sağlıksız besinler ve itaatkarlık. Yine ana karakterlerden birisi olan Risa Chitanda ise yerine göre sakin, 1.56 boyunda 51 kilogram, beyaz ve mor saçlı, mor gözlü ve müzisyen. Sevdiği şeyler keman, hayranları, matcha keki, kitaplar ve okul. Sevmediği şeyler ise sosyal medya, boyu ile dalga geçilmesi, metal müzik, turşu ve plastik eşyalar. Yeni Yuki'nin en yakın arkadaşı olan Amane Midorikawa, enerjik, şakacı, 1.78 boyunda, 74 kilogram, yeşil saçlı ve yeşil gözlü. Sevdiği şeyler Yuki'yi sinir etmek, kaykay kaymak, anime ve mangalar ve fok balıkları. Sevmediği şeyler acı yemekler, saçının bozulması, sıkılmak ve Ryu Yoshimi. Son olarak Yuki'nin en büyük hayranları olan kızlardan Asumi, enerjik, 1.60 boylarında, 54 kilogram, pembe saçlı ve yeşil gözlü. Sevdiği şeyler arkadaşı olan Emi Yuriko, Yuki Shimizu, Yuki'nin gösterileri, senfoniler, keman ve çilekli dondurma. Sevmediği şeyler Yuki'yi sevmeyenler, muzlu dondurma ve sıkılmak. Asumi'nin arkadaşı Emi ise sakin, 1.60 boylarında, 56 kilogram, yeşil saçlı ve pembe gözlü. Yani tam tersi. Sevdiği şeyler Asumi, Yuki, Yuki'nin gösterileri, senfoniler, keman, muzlu dondurma ve renkli tokalar. Sevmediği şeyler Yuki'yi sevmeyenler, Asumi'yi sevmeyenler, çilekli dondurma ve alkollü içecekler. Oh, cidden yoruldum okurken. Her neyse, bütün etkili ana ve yan karakterlerimiz bu şekilde. Bu karakterlerin çizimlerini ikinci videoda göstereceğim. Bu serinin her videosunda farklı bir şeye değinmeyi düşünüyorum. Örneğin bu videoda hikayenin konusu, karakterler, olay örgüsü ve Yuki'nin çizimi. Diğer videolarda ise manga sayfaları, daha detaylı olay örgüsü ve yaptığım değişikliklerden falan bahsedeceğim. Neyse, bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bu bölümü özellikle yılbaşına özel olarak özenle hazırladım. Bu yeni yılın başlangıcı umarım ki bize daha güzel bir geleceğin kapısını aralar. Bu yıl kesinlikle yeni hedefler belirle ve yeni başarılar elde etmeyi dene. Geçmişte yaptığın hatalardan ders alarak geleceğini inşa et ve 2024 yılı içerisinde çok daha fazla anı biriktirmeyi dene. Yeni yılınız umut, mutluluk ve başarıyla dolu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Öyleyse Hashire soreyo, kaze no you ni.
月見原をパドルパドル。